İşaretimde.
Gel bakalım genç. Kafanı göster bana.
Ha, işte orada.
Hadi be, çok yakın. Ah be.
Bir hit attım.
Ya şey, oyun hamuru gibi durmuyor ki. Abi bu botlar var ya. Aldım. Soldan biri daha koşuyor. Gördüm öbürünü vururken. Köprünün oradan bir yerden gördüm ya.
İki kişi daha var orada ya. Bir kişi daha var.
Ulan düş artık be. O neredeymiş?